Geceleri otoban. Bizim bizim. Çantalarda yarış var. Bizim bizim. Şampiyonluk bu sene. Bizimdir bizim. Karton motor beklemez kimseden.
U F O ne ya?
Ese ben.
Merhaba.
Dövmen diyorum güzelmiş U F O falan. Ben de yeni bir şey yaptırayım diyorum.
Ne yaptıracaksın?
Adını söyle onu yazdırayım.
Enayi. Yazdıracak mı?
Onu da yazdırırız ya.
Bir şey soracağım. Neden U F O?
Çünkü hızlı bir alet. Yakışıklı falan şimşek gibi. Dövmeciyi söylemedim. Korkma ismini yazdırmayacağım ya.
Ne yaptıracaksın peki? U F O mu yaptıracaksın senin motor gibi? Aa!
Biliyordum hatırladım.
Hatırlamıyorum demedim zaten, fark etmez dedim. Çık.
Fark etmez.
Yani şimdi senin tek bir dilek hakkın olsa şampiyon olmak mı istersin?
Ama sen şimdi öyle deyince de gerçek yapacakmışsın gibi. Peri gibi.
E, elimden geleni yaparım canım.
Ha.
Bak bak kızardı bak.
Kimmiş bakalım bu şanslı kişi?
Senin hayalin ne?
Sen tahmin edecektin, etmedin.
Havalı bir şey. Müzisyen falan.
Onun dünyasında U F O'lar geziyor. Seninkini de unutmak farz oluyor.
Kartal motoru kapatamaz ya.
Hadi Ese.
Sen bu çocuğu yanına yakıştırıyor musun?
Gelmiyor seninkiler.
Gelmesinler canım. En güzel anında gelecekse ne yapayım öyle U F O'yu ben.